Novada Alışveriş Merkezi'nin, Balıkesir Edremit İlçesi Novada Alışveriş Merkezi'nin arkasına geldik. Arkasındaki ön taraf görülmesin diye arkaya dizilen zeytin ağaçlarının ne halde olduğunu göstermeye geldik. Böyle bir söküme Edremit İlçe Tarım Müdürlüğü nasıl bir izin vermiş, hayretler içindeyiz. Tırları arkadaşım gösterirse, tırlara zeytinleri bir tırda götürmek için nasıl konulduğunu üst üste zomlayarak gösterirsen, dalları da gir abi, köklerini göster. Tamam mı? Zeytinleri aradan aradan söküp Çıkrıkçı yoluna götürüyoruz diye. Hepsi hazırlanmış bir oyun. Tarım İlçe Müdürlüğü buna nasıl bir izin verdiyse hayretler içindeyiz. Burada kameraman arkadaşım gelirse buradaki zeytin ağacının köklerin nasıl kaldığını, kepçeyle nasıl yapıldığını, lütfen bu zeytin ağaçlarının böyle bir sökümüne nasıl izin verdiniz? Buyurun. Köklerin hepsi aşağıda ta. Üstten almışlar, hemen götürüyorlar. Neden? İmara açık alan, biz bina yapacağız. Burayı yıllarca depo halinde kullandılar. İçindeki zeytin ağaçlarının ne yaptığını söylemediler. Sonra etrafında imar aldıktan sonra zeytin katliamına nasıl yapıldığını, blokların nasıl dizileceğini ve buraya imar veren, yolsuzluğa neden olan herkes hesabını verecek. Bir vatandaşım köyde bir tane zeytinini kesemez. Zeytinini kesemez. Ama burada müteahhit olunca, cebi para olunca herkes izin veriyor. İl Tarım Müdürü uyuma. Bak köklerine zeytin ağacının. Bak. Bak. Özyurt Haber'in nedeni bu. Yedirtmeyiz sizin o aldıklarınızı. Ramazan günü çıldırttınız bizi. Vatandaş arıyor, polis geliyor, o geliyor. İl tarımdan kimse gelmiyor. Lütfen gelir misin kameraman arkadaşım? Şu zeytin odunlarının haline bir bak, köklere. Köklere bir bak. Bak kardeşim. Kökler altında duruyor. İl Tarım Müdürü, İlçe Tarım Müdürü. Çık sahaya çık. Novada Alışveriş Merkezi'nin arkasına gel. Ortoba, Beyoba, Zeytinli, Doyuran bir vatandaşım dalı kesse 600 bin lira, 50 bin lira ceza yazıyorsunuz. Bu müteahhit olunca mı izin veriyorsunuz? Gel kameraman arkadaşım gel. Memur geliyor. Dün memurun bir gelişi var. Sanki müteahhitin kardeşi. Ayıp ya. Şu katliama bak ya. Arkayı aldın değil mi? Odun halinde.
Biliyorsunuz yıllarca burası depo kullanıldı. Çok şikayetler geldi. Adam tabii imarı halledince etrafını aldı. Buralar kalkacak, binalar olacak. Bakın demin gittim söken arkadaşa. Arkadaşın dediği laf şu. Kıçık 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 şöyle ilçe tarım müdürü biliyor her şeyi. Bunu diyebilen bir adam var. Zeytinleri söküp tıra nasıl yüklüyorlar ya, acele acele. Bak şu anda bizi gördüler, hepsi kaçtı. Bir tane tır kalmadı. Şimdi gideceğiz o tarafa. Lütfen köklere bak, köklere. Hemen hemen gömmüşler, bir bakın. Siz bu katliama nasıl izin veriyorsunuz ya? Lütfen gel kameraman arkadaşım. Gel buraya. Köke bir bakar mısın? Rica ediyorum şu köklere bak. Gel bu tarafa sen. Gel bu tarafa. Gel. Şu değil mi abi kök? Bu ne abi? Köke bak ya, köke bir bakın. Bakın köke bakın. Dibinde kökü alıyor. Acele bir şekilde ceza yememek için neler yapılmış. Buyurun. Ya çok sinirlendim ya.